Hoş geldiniz dostlar. Önemli gelişmelerle karşınızdayız. Öncelikle Suriye'deki son duruma bakalım. Milli Savunma Bakanlığımız Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgesinde saldırı girişiminde bulunan yirmi dokuz teröristin etkisiz hale getirildiği belirtiliyor. Teröristlerin tamamı P K K'lı ve Y P G'li. Yine Suriye'de bunun dışındaki haberlere bakalım. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre ordumuz takviye yapmaya devam ediyor. Başlık şu şekilde: Türk kuvvetleri İdlib'in güney kırsalına elliden fazla askeri araç getirdi cümlesi kullanılmış. Türk kuvvetlerinin Güney İdlib kırsalındaki varlığını güçlendirmek için düzinelerce askeri araç bugün getirildi. Bölgedeki Türk varlığını güçlendirmek için Tel Bilyon, Sivinon'daki Türk askeri kontrol noktalarının güçlendirildiği belirtiliyor. Yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre Türk güçlerinin Cebel Zaviye yani İdlib kırsalının doğusundaki El Rüveyha köyünün eteklerinde yeni karakollar inşa edeceği daha öncesinde duyurulmuştu. Yine bunun dışında Suriye'de Rus yanlısı güçlerin an itibariyle bazı bölgelerden çekildiği ve bu bölgelere İran destekli teröristlerin yerleştiği belirtiliyor. İran milisleri Tabka askeri havalimanı yakınında yeni askeri noktalar kuruyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynaklarının geçtiğimiz saatlerde İran bağlantılı milislerin Rus yanlısı güçlerin saldırısından günler sonra Tabka askeri havalimanının yakınında bulunan Kirbet Hatla köyünde yeni askeri kontrol noktaları kurduğu ifade ediliyor. Oradaki bölgeden Tabka havalimanının iç kısmına doğru çekildikleri de not düşülmüş. Bunun dışında Suriye'den bir haber daha servis ediliyor. Rejim güçleri Halep, İdlib, Hama ve Lazkiye kırsalında on yeri bombalamış durumda. Bu sabah Cuma günü rejim güçlerinin Halep'in batı kırsalındaki Tagat Gölü, El Bara, Kansafra, El Fatira ve İdlib'in güney kırsalında Cebel Zaviye'de Felifel ve Benin köylerini vurduğu belirtiliyor. Burada muhaliflerin hedef alındığı ifade edilmiş. Rejim güçleri İdlib'in güney kırsalında muhalifleri hedef almaya devam ediyor. Yine Rus keşif uçağı da bölgede uçuyor. Evet dostlar, Suriye'deki son durum bu şekildeydi. Bunun dışında dünyadan az sayıda haberimiz var. Onları da aktaralım. Yemen'e gidiyoruz. Yemen'in Taiz kentinde yüzlerce kişinin Ali Abdullah Salih rejiminin devrildiği on bir Şubat devriminin on birinci yıl dönümünü kutladığını görmekteyiz. Yemenli gençler kentteki yerel yönetim merkezi önünde meşale yakarken havai fişek gösterisi düzenliyor. Yemen bayrakları taşıyan gençlerin Cumhuriyeti meşruiyetle koruyoruz ve özgür devrimciler olarak devam edeceğiz açıklamasına yer veriliyor. Taiz Gençlik ve Spor Bakanlığı Genel Müdürü Eymen Milafi, Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı'na konuşurken on bir Şubat devriminin yıl dönümünü kutlamak için yapılan bu etkinlikte aslında gençlerin Husiler gidene kadar gösterilere devam etmesi gerektiğini vurguluyor. Devrim engellemek amacıyla Husiler tarafından gerçekleştirilen darbe boşa çıkarılmadıkça on bir Şubat devriminin hedeflerine ulaşamayacağız açıklamasını yapıyor.
Anadolu Ajansı Fethi Başağa ile ilgili görüntü servis ediyor. Fethi Başağa açıklamalarında Dibeybe'nin demokratik sürece saygı duyacağına inanıyoruz açıklamasına yer veriliyor. Fethi Başağa ayrıca şunları söylüyor. Dünya ülkeleriyle ilişkilerimiz karşılıklı saygıya dayalı olacak. Bu zor süreçteki çalışmalar için Dibeybe Başkanlığındaki Ulusal Birlik Hükümeti'ne teşekkür ediyorum. Bir sonraki hükümet herkes için olacak açıklamasını yapıyor. Dibeybe sekiz Şubat'ta yaptığı açıklamada da görevini ancak seçilmiş hükümete devredeceğini söylemişti. Belçika'ya gidiyoruz. Belçika'nın başkenti Brüksel'de altıncı kez düzenlenen Işık Festivali kentin turistik bölgelerinde renkli görüntülere sahne oluyor. Kent sakinleri ve turistler on üç Şubat'a kadar görsel şöleni izleyebilecek şeklinde haber servis ediliyor. Dünyadan diğer haberlerimize bakalım. Japonya'da on bir Şubat Ulusal Kurtuluş Günü dolayısıyla resmi tatili fırsat bilen çok sayıda Müslümanın Cuma namazını Tokyo Camisi'nde kıldığı belirtiliyor. Covid on dokuz salgınıyla mücadele için alınan tedbirler kapsamında Tokyo Camisi'ne gelenlerin ateş ölçümü yapılırken cemaate tek kullanımlık seccade veriliyor. Sosyal mesafe uygun aralıklarla saf tutulan camide Cuma hutbesi Japonca, Arapça, Türkçe ve İngilizce okunuyor. Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto, Rusya'nın Ukrayna sınırındaki askeri varlığını arttırmasının Rusya ile Belarus ortak askeri tatbikatıyla beraber endişeleri arttırdığını söylüyor. Finlandiya Dışişleri Bakanı Haavisto, Ankara'ya yaptığı ziyarette Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı'na açıklamalarda bulunuyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun geçen yaz Helsinki ziyaretinde birçok konuda görüş alışverişinde bulunduklarını söyleyen Haavisto, bir Şubat'ta çevrim içi düzenlenen Birleşmiş Milletler Arabuluculuk Dostlar Grubu Bakanlar Toplantısında da eş başkanlık yaptıklarını hatırlatıyor. Haavisto ikili ilişkilerin seyrinin iyi olduğunu söylerken Türkiye'deki tatil bölgelerine Finlandiya'dan gelen turist sayısının Covid on dokuz boyunca azalmasının virüsten dolayı kaynaklandığını söylüyor. Afrika'ya gidiyoruz. Afrikalılar yerel dillerine sahip çıkmak istiyor. Fulanice konuşan Kamerunlu Muhammed Eminu, kendi dilimizle konuşmamız kültürümüzü ve gelenekleri korumamıza yardımcı olacak ve gelişmemize imkan sağlayacaktır açıklamasını yapıyor. Fransızca öğretmeni Senegalli Doğuda Mane ise yerel dillerin entegre edilmesi toplumun bu kesimine de ulaşmayı sağlayacaktır açıklamasını yapmış. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı İran'ın milli gününü kutluyor. Tabii ki de bunlar diplomatik açıklamalar. Bunun dışında Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilim devam ederken Almanya Şansölyesi Olaf Scholz, hepimiz için kritik bir durumdayız. Rusya, Avrupalıların ve NATO'nun birliğini ve kararlılığını küçümsememelidir açıklamasını yapıyor.
Rusya finans alanında yeni yaptırımlarla sıkıştırılırsa bankacılık sektörünün etkileneceği söyleniyordu. Fakat benzer şekilde Rusya'daki olaylardan dolayı etkilenmesi beklenen üç ülkenin İtalya, Fransa ve Avusturya olacağı da değerlendiriliyor. A F R'deki habere göre Soğuk Savaş iki nokta sıfırda dönüm noktası bin dokuz yüz yetmiş ikide Henry Kissinger'ın yaptığını şimdi Vladimir Putin ve Çin Devlet Başkanı Jinping A B D'ye karşı yapıyor açıklaması yapılmış. An itibariyle Kanada donanmasıyla Fransa donanmasının tatbikata başladığı duyuruldu. Çok kısa bir video servis ediliyor. Rus medyasına göre Afganistan'ın gereksiz kötü hali başlığı kullanılmış, Taliban'ı görünüşte meşrulaştırma olasılığı Batı'nın milyonlarca insanın açlıktan ölmesine izin vermeme konusundaki ahlaki görevini yerine getirmesini engelliyor cümlesi kullanılıyor. Geçen günlerde Pakistan İslamabad'ı ziyaret eden Suudi Arabistan İçişleri Bakanı, Pakistan'la Suudi Arabistan arasında önemli bir konuyu gündeme taşıyor. Açıklamaya göre Pakistan'dan Suudi Arabistan'a savunma amaçlı askeri birlik gönderilmesi istendi. Bu şekilde haber servis ediliyor. Diğer haberimiz Rusya Savunma Bakanlığı tarafından video servis ediliyor. Videoda her zaman olduğu gibi Bastion'ları görmekteyiz. Haber şu şekilde: Rusya Savunma Bakanlığı Karadeniz Filo Tablosu kıyı savunma sistemleri tatbikatına katılmak için bu bölgeye sevkiyat yaptığını duyuruyor. Bununla ilgili görüntüler servis edilmiş. Bir önceki videomuzda da demiştik, A B D Başkanı Biden vatandaşlarımızı tahliye etmek için bile olsa Ukrayna'ya asker göndermeyeceğiz. Rusların bize ateş açması Dünya Savaşı'nın başlayacağı anlamına geliyor açıklamasında bulunmuştu. Evet dostlar, son gelişmeleri aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.